Yakıyorsun ha?
Hadi lanet olası bitches'lar, dinleyin şu lanet şarkıyı.
Adamım.
Hadi Carl.
Fark atanları da geride kaldınız bu ortak şeyler boş yapanları. Yolda kaldınız çok bir şansımız. Anladım ki fazla fazla kafaya taktınız. Geride kopanları geride kaldınız ve ortak boş yapanları. Yolda kaldınız ve bitti şansımız. Kardeşim sen aferin aferin.
Teşekkür ederim lanet olası bitches. Ne yapıyorsun bakalım?
Lanet olası Mike'la bir işler çevirdik ama.
Hey hey, seni büyük annene fön çekerim. Benimle düzgün konuş ahbap.
Tamam abi.
<laughs> Ne yapıyorsunuz hocam?
Yalnız senin ses de hocam valla kız olsam dakikasında düşerim yani.
Hocam. Hocam. Hocam merhabalar.
Tanrım merhaba hocam.
Anam. Nasılsınız hocam?
Hey ahbap, az önce kendinden geçtin lan.
Ben geldim.
Bir şey söyleyeyim.
Baksana adam böğrünü açmış ateş ediyor.
YouTuber falan filan. Sen, sen de bir YouTuber
Aa, aynen aynen ananı sikeyim.
Evet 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 bebeğim, ünlü oldunuz lanet olası bitches'lar.
Rezil. Reis inşallah.
Artık lanet bitches'lar sizi kovalayacak.
Reis ne zaman yayında abone olayım sana?
Aa dostum, sanırım yarın ya da öbürsü gün yayında olur.
Antep.
Kız şimdi içeri sıçmaya gideyim.
Bu ne amına koyayım? Tipini sikeyim ya.
Osurayım amına koyayım.
O bardaktaki elma suyu değilse beni sik.
Yok.
Lanet olası bitches, kendinize gelin ve müziğin akışınıza kendinizi bırakın bebeğim.
Römbeşan valla.
Az siktir. Tamam tamam oğlum, ben bu adamı hatırladım.
Vay. Kim bu?
Aa tanrım, bunun kafası bir harika bebeğim.
Şey lan, fen lisesi kavgası falan vardı ya, onu yapsana.
Lanet olası bitches, ben senin kuklan gibi mi duruyorum oradan?
Allah'ını sikeyim.
Hayır oğlum, Veysel Zaloğlu değil amına koyayım.
Oğlum bu, bu adam ay.
Hayır şey yapıyor şu anda.
Hayır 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 hayır. Ben Veysel Zarul değilim.
Şey yapsana bir.
Ben Rahibe Teresa.
Oğlum ama çok benziyor.
Kim kime iş, iş koyuyor kendi payının canı cehennem.
Ha tanrım, viski ister misin bebeğim?
Belliydi zaten böyle olacağı.
Ne yapıyorsunuz pampa?
İyi takılıyor, sen ne yapıyorsun?
Şükür be, ne nasılsınız, iyi misiniz? Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
İyi, Kıbrıs'tan katılıyoruz yarışmamıza.
Şimdi Günahkar Bitches'lar adlı yarışmamıza hoş geldiniz.
Sen nereden?
Her doğru bildiğiniz soruya size bir dolar yollayacağım. Tamam mı bebeğim?
Tamam dostum.
Lanet olası yaptığım dublajın adı nedir? A. Çingene dublajı. B. Çarşamba pazar dublajı. C. Günahkar Bitches dublajı. D ise Amerikan dublajı. Hangisi?
Günahkar bitches.
Amerika.
Lanet olası bitches. Amerikan dublajı yapıyorum burada. Kendinize gelin. Benim kameramda ne diyeceksiniz?
Kendini sikeyim. Ha ha ha, bornoz var bir de üstünde. Amına koydum Nuri Alço kırk diyorsun. Bir dolar.
Merhaba günahkar bitches.
Amına koyayım seni.
Hiç güleceğimiz yok ya.
Oğlum hastayım lan, yapma lan.
Ay. Selamünaleyküm papa.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de sıkıldım amına koyayım. Elma suyumu koydum, viski diye yutturuyorum millete.
Ya şey
Amına koyayım, dolar da geçersiz bak.
Sen nerede yaşıyorsun ya?
He?
Nerede yaşıyorsun?
Ay, Sakarya'da.
Sakarya'da var mı lan böyle?
Ulan kendi. Öldü lan çocuk senin.
Be- Beyler sizi ünlü edeceğim, durun. Al gir YouTube'a. Azıcık elma suyu için.
Helal.
Helal. Usta.
Gireceğim. Ne zaman atacaksın?
Hı?
Ne zaman atacaksın?
Kanka ya yarın ya öbürsü gün.
Tamamdır, bakacağım.
Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet.
Tanrı sizin... Bir saniye, elimde viski olmadan konuşamıyorum. Tanrı sizin hepinizi kutsasın bebeğim. Merhaba bebeğim.
Merhaba bebeğim.
Merhaba.
Nasılsın bebeğim?
Nasılsın bebeğim?
O ses senden mi çıkıyor?
Evet benden çıkıyor, götümden çıkıyor.
Evet benden çıkıyor, götümden çıkıyor.
Göstereyim mi lanet biçi?
Göstereyim mi lanet biçim?
Ciddi misin?
Evet.
Evet.
Aa.
Lanet olası neden Google Translate gibi geçmişten geliyoruz?
Lanet olası neden Google Translate gibi geçmişten geliyorsun?
YouTuber mısın?
Evet YouTuber'ım bebeğim.
Evet YouTuber'ım bebeğim.
Ciddi misin?
Evet diyorum, lanet olası gecenin sabahının köründe burada ne işin var?
Evet diyorum lanet olası gecenin sabahının köründe burada ne işin var?
Kanalını söyler misin?
Tabii ki de söylerim.
Tabii ki de söylerim.
Al bakalım.
Al bakalım. Video mu çekiyorsun şu an?
Ben de lanet olası elma suyumdan içeyim.
Ben de lanet olası elma suyumdan içeyim. Şu an videoyu alıyor musun?
Evet.
Evet. Görüşürüz.
Oğlum yüzün gözükmüyor. Neden bu havalar?
Neden bu havalar? Görünmek istemiyorum ya.
E, görünmek istemiyorsun zaten, görünmüyorsun.
Görünmek istemiyorsun zaten, görünmüyorsun.
Adamım. Kanka ne yapıyorsun?
Uyuyorum amına koyayım. Siz ne yapıyorsunuz?
Hatırladın değil mi bizi?
Tabi oğlum, az önce karşılaştık bu oğlum ya.
Sabah karşılaştık, yalan söyleme ya.
İşte sabahım gecem gündüzüm bir oldu amına.
Oğlum ya viski bardağı yok bizde ya. Kanka gel gel. Bak benim adamım geldi.
Kim lan bu?
Şey.
Lanet olası senin büyük babanım.
Ağzını sikeyim, bu ne amına koyayım?
Bak küfür etme, çocuk bize şey ünlü, ünlü yapıyor.
Videoda mıymış şu anda?
Evet.
Şu an videoda mısın?
Bir saat on beş dakikadır.
Cidden bizi yayınlayacak mısın usta?
Hı?
Yayınlayacak mısın bizi?
O aldı bizi, onu yayınlayacak.
Seni de koyarım araya.
Çok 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 içmişsin ama.
Oğlum çok içtik lan. Vallahi şaftım kaydı, çok içtik oğlum.
Nasıl oluyor mu bebeğim?
<laughs> Şerefsiz ya. Kaç yaşındasın sen?
on sekiz.
Harbi mi? Bayağı küçük, büyük duruyor ama.
Aynen büyüktür ama.
Kanka kendini niye uzaylı Zeki gibi yaptın?
Kanka güzel olmamış mı böyle?
Olmuş, çok seksisin.
Kanka herkes öyle diyor biliyor musun?
Elma gaz yaptı amına. Ama dişim beyazladı amına asitten. İşten işten yedi beni pezevenk bütün gün.
<laughs> Sabahtan bir bornozla oturuyor.
Orası senin odan mı?
Süpürge oğlum.
Sakin ol ve elindeki lanet smoke'u bırak bebeğim.
Aa bir dakika lan. Bu şey lan.
Dur bir dakika dur dur he bir dakika dur.
Lan serin sesler lan.
Dostum ben seni her zaman dinliyorum biliyor musun?
Bir dakika dur lan. Oğlum sen serin seslerdeki değil misin?
Ya döktün ya.
Hayır dostum, ben serin değilim. Serin olmak için fazla iriyim.
<laughs> Oğlum.
Sen büyük annemin babasına benziyorsun aynı.
Lanet olası, ben senin büyük babanım zaten.
Oğlum çok iyi.
Oo, ben biliyorum dostum, kusuruma bakma.
Lanet olası büyük anneni her gün mumyalıyorum bebeğim.
<laughs> Lan oğlum adamsın la.
Teşekkür ederim.
Harbi güzel yap.
Ama ama o
Lan kardeş.
Kanka.
serin midir ıslak mıdır o seslerden değilim ahbap.
Numaranı verir misin bana ya? Ben
Ha, lanet olası insan YouTube ya da Instagram ister. Neden numaramı istiyorsun?
ben bir arkadaşa bu şakayı yapacağım da
Doğru.
Hem Amerikalıyım hem Amerikalıyım.
seni ar-
Kendine gel, çok yazar lanet bitches.
ben, ya ben zenginsem kardeş ne yapacağım?
<laughs> Lan dur hele dur.
O zaman büyük anneni bana yolla da ona bir fakir askureti yapayım.
Büyük annemi karıştırma amına koyayım.
La kardeş. Sen nasıl bu ses çıkartıyorsun amına koyayım ya?
Hiç kabız oldun mu bebeğim?
Lan piçin aklına gelen sözlere bak ya. Yok olmadım.
Lanet olsun, bir dakika bir dakika. Kamerayı ağzıma sok, oradan iyi çekemezsin.
<laughs> Lan nasıl görüyorsun sen onu amına ya?
Lanet olası içine geçtiniz kameranın.
Oo dostum sen bunu biliyorsun.
Abi saniye, hadi beni YouTube'dan aratın şimdi ve abone olun.
Adın ne?
Adın ne?
Lanet olası yazdım, görmüyor musunuz?
Eralp Gümüşdal. Oo dostum.
Gözlerinizi kim mumyaladı?
Sen YouTuber mısın la?
<laughs>
Evet lanet olası.
Evet lanet olası diye amına.
Gruba.
Tamam kardeş, seni takip ediyorum.
Kardeş.
Tamam dostum, ben gidiyorum. Tanrı hepinizi kutsasın bakalım.
<laughs>
Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz kardeş.
Ha merhaba günahkar bitches.
Yapıyor. Piç bu bunu ben biliyorum. Bak Amerikan dublajı yapar bu film dublajcısı. YouTube'da videoların var değil mi senin?
Ha dostum kendine gel, birden soyunmaya başladın, ödüm koptu biliyor musun?
Ses, Dur dur ses gelme bir saniye. Bak ses, bu dublajcı kardeşim ya ben bunu...
Lanet olası şimdi de senin sesin. Ha, tamam geliyor.
Adamsın lan. Lan bu.
Lanet olası bir arada soyundu sandım ve ödüm koptu. Tanrım dedim, ben nereye düştüm?
Harikasın kardeşim.
Adamım benim için bir dublaj yap.
Lanet olası bu nasıl bir şey? Sanki iyilik yapıyoruz anasını satayım.
İyilik yap amına koyayım.
Ha lanet olası bir şey. Sen orada güzel güzel ekmeğini yerken ben burada gırtlağımı patlatıyorum.
Kardeşim video alabilir miyiz?
Ney?
Video alabilir miyiz?
YouTube.
Yok, bizim konuşmamızı video alalım.
Alabiliyoruz şu anda. Videodasın lanet bitches, kendine gel.
Bu videoyu bana gönder o zaman. Bunu videoya al.
Tamam dostum, tamam dostum, ben sana YouTube kanalımı vereceğim. Ve kendini ünlü olarak bulacaksın, tamam mı ahbap?
Tamam, bu, bunu çekiyor.
Çek kardeşim.
Tamam hadi o koca ekmeği ağzına at bebeğim.
Şu an video kalıyor.
Hadi o lanet ekmeği ağzına at.
<laughs>
O ne gı?
Hey Carl, kendine gel bebeğim.
Oha dur bir dakika, bununla durmalısın. Amerikan dublaj yapıyor.
Tamam durdum.
Hayır yani şey arkadaşım konuşsana bir de Allah aşkına ya, çok seviyorum.
Bir şey soracağım ama yanlış anlamayın.
Evet.
Tamam. Her şeyi anladım. Aranız açık oturmuşsunuz ama ee, neden götünüzü çekiyorsunuz?
Göt mü bu anlamayın.
Yok değil de kanka, ne bileyim, kanepe yani.
E, göt mü oluyor kanepe?
Lanet olası bitches, ben seni görmek istiyorum. Sen nasıl beni görüyorsun, ben de seni görmek istiyorum.
Görmüyoruz ki seni. Bir dakika, bunu nasıl yapıyor? Nasıl çıkartıyor bu sesi?
Hiç kabız oldun mu bebeğim?
Kabız olunca çıkıyor. Ya oldum da.
<laughs> Ya şaka yapıyorum, sus ama.
<laughs> Ya nasıl yapıyorsun ya? Allah aşkına bana da öğret ne olur.
Allah Allah. Yaş kaç?
yirmi.
yirmi. Öbürünün?
on dokuz yirmi.
on dokuz yirmi. Var mı altıran, azaltan bir şey yapan?
Hepimiz aynı.
Hepiniz aynı. Tamam. Nasıl yapıyorum? Nasıl tarif ederim? Dur geçmesin de patlamayalım ama. Şimdi hmm, ne sana buradan da ne bak şimdi ilk önce boğazını nasıl kasacaksan boğazını kasman gerekiyor. Şey yap ya, balgam çıkartırsın ya ha, falan diye böyle. Yok o, o boşnak şeyine döndü o. O olmaz o.
Evet.
Hı. İlk önce ya da şöyle yap bak. Hey Carl.
Hey Carl.
Yaşayarak yap onu. Hey Carl.
Nasıl yaşayarak yapacağım ya?
Yani yaşa. Duyduğunu, duyduğunu kulağından çıkart, duyduğunu çıkart.
Hey Carl.
Bak heh, bak sesi tizleştirdin değil mi? Şimdi biraz da boğazını sık tizleştirip. Bak tıkandı, boğazında kaldı.
Gebeliyordum.
Dur bir ah yapıp devam et. Bak yapayım mı?
Ya.
Hey Carl.
Hey Carl. <laughs>